Evet. Öncelikle sizi tanıyabilir miyim? E, i̇smim Hasan Çoban. Hı hı. Şu cam gördüğünüz camide fahri evet. olarak müezzinlikle yapıyorum. Müezzinlik yapıyorsunuz. Evet. Evet. Sonunu, hocam, evet. Şu an şu gördüğünüz cami yani hı hı. Peygamberler şu an, Peygamberler şehri Şanlıurfa'ya hiç bir yakışmıyor. Evet. Niye diyecekseniz hı hı. şu tarife karşı da orayı da çekseniz Evet. 1740 yılında burada mevlevi haneler Dördüncü yapmışlar evet. evet. hücrede. Hı hı. 2004 yılında şurası onarıldı. Burada yaklaşık 100-150 dükkana yakın dükkan vardı burada. Evet. yakın esnaf buradan ekmek yiyordu. Hı hı. Sırf şu cami meydana çıksın diye hı hı. şurayı istimlak ettiler. Evet. Ondan sonra gelip işte Diyarbakır'dan Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden şurayı şu gördüğünüz burayı da çekin ablacığım. Evet. Şu pisliği manzarayı görüyor musunuz? Hı hı. Şunun için Belediyeyi yani 20 defa aradım da kim yalan olur. Daha da fazla aradım. Peki sebep ne? Yani neden gelip Şunada bakım yapılmadığı belirtiliyor? Alt yapısı düzgün yapılmamış ablam. Evet. Haftada bir iki üç günde bir sular tıkanıyor. Aman. Gördüğünüz gibi leş kokuyor. Evet. Yani. Evet. Bu ne zamandan beri böyle? Bu yaklaşık ama bir yıldır. Bak şey burası terk edilmiş. Evet. Kendi haline bırakılmış. Hı hı. Şu pislik ya böyle bir manzarayı çekseniz. Bir Şimdi çekeceğim. Yadırmamış. Efendim? Ya, yani şu camiye evet. Yani şadırvan yakışır mı? Evet. Yani tarihi bir cami. Bak her şeyi anlat kardeşim. Bak sen burada görevlisin. Bak bir seri sağlam değil. Hı -hı. Yani millet ab, tuvalete girecek artık tuvalet yeri yok. Eski yapılmış bir ahul gibi bir şey oldu. İnsanlar yakışmadan gelip, gelip baktılar. Hı -hı. Şurayı da dediler, şurayı yıkıp burada Şöyle yapmayı gezerek, düşünüyorlar. Şöyle gezerek konuşabiliriz değil mi? Al, göstereyim bu arada. Yani, mümkünse şu ana bir tamam, çekin. Tamam. Yani şu tarihi camiye şu kadrova yakışmıyor. Biz evet. cemaatin... Bu hep tarihi değil mi buralar? Tabii tabii. Şurası tarihi bir cami. Evet. oh, oh. Al. Şurası şu, gördüğünüz şu mıntıka Şanlıurfa'nın evet. göbeği. Yani hı hı. burada insan yani şu, şu manzarada insan utanıyor. Şimdi bu gelip diyorlar, diyorlar ki e. burası tarihiyedir. Şimdi burası kilise değil bu. Burada Tarihi, namaz kılmıyor. Şimdi kilise olsa kilisler gelip istediğin pisliği yaparlar Ya, Fakat yani, e. bu da ivayet yeridir. Bu akıllar bağlı olduğu İkincisi, hı hı. ikincisi Şimdi burada millet ibadete geliyor, namaz kılıyor, temiz olmasını istiyor. Şimdi bu yakışır mı buraya diye Peygamberler şehri. Dışarıdan misafir geliyor, müteahhit burada bir abdest veriyor gösteriyor. Sen şuna abla. Şimdi Şu bunları göster. Geçen... Bir de burada bir an önce yani vali var burada, belediye başkanı var. Yani kesin burayı görsün yani yakışır mı bu camiye? Yani burayı yapmak çok mu zor yani bu vakıfları getirsinler. Mesela burada insanlar yaşıyor. Yani hayvanlar hı hı. gelmiyor buralara, bak burada insanlar gelip görülür buranın mağazası, boş olsun. Peki pandemi sürecinde herhangi bir hijyen Nasıl? yapılmadı mı, bir temizlik Tabii falan şey. bu süreç içerisinde? Ya, ya şimdi en yakın var. zaman şu geçtiğimiz hafta, hı hı. bildiğiniz üzere bu virüsten dolayı evet, Cuma diyorum. günü hı. E, vatandaşa yani cemaate namaz hı hı. kılmaya açıldı. Evet. Şu gördüğünüz yerleri işaretledik, hı hı. sosyal mesafeyi korumak amaçlı, hı hı. evet. Ee ablacığım daha sonrasında belediye geldi. Temizliğini de yaptı. Değil yapmadı fakat geçici olarak. Yani kalıcı bir şey yok. Anladım. Siz kalıcı bir değişim değil mi buraya bakım istiyorsunuz? Bakım istiyoruz. Şu anda burası tarihi bir cami. Evet. Şu anda yetkililere başta belediye başkanına sesleniyoruz. Lütfen ama lütfen Allah rızası için birkaç tane personel göndersinler. Yani başkanlık makamında oturmakla olmuyor. Başkanlık ne istiyor? vatandaşa hizmet. Hizmet de yok. Hı uh -hı. -huh. Yani evet. ben bu konuşmalarından uh -huh. bazı kesimlerden tepki de alabilirim ama olsun. O, siz vatandaş yani olarak ben hakikati konuşuyorum. Vatandaşın dile görevimi de yapıyorum. Evet. Buradan da evet. yetkililere evet. sesleniyorum. Evet. Lütfen Hı -hı. ama lütfen Allah rızası için Hı -hı. şu manzara yani şu camiye yazdık. Evet. Şanlıurfa'nın göbeği şurası. Haşime Meydanı Şanlıurfa'nın göbeği. Evet. Evet. Yani, ben şimdi zaten çekeceğim, göstereceğim. Evet. Ha, sizin aracınızla uh -huh. eğer sesimizi eğer sesinizi duyurabildikse ne uh -huh. mutlu. Uh -huh. İnşallah Başta sizden, oluruz. Daha sonra da yetkililerden uh -huh. bu konuda yani yardım bekliyoruz. İnşallah. İnşallah. Lütfen ama lütfen Allah razı olsun. Şu caminin yani şu terk edilmiş yani mazaraya bakalım uh -huh. ya. Anlıyorum. İnan yani uh -huh. geçen hafta namaz kıldık. Hı uh hı. -huh. Yani 20 dakika cuma namazı burnumuzu direği koy. Anlıyorum. Kokudan. Evet kokudan durulmuyor. Şu, görüyor. Yani evet. herhangi bir abartı yok. Şimdi şu, evet, şöyle abi. çekeceğim. Bir dakika şu ya. manzara, şu camiye, tarihi camiye, şu şadırma yakışıyor mu yani? Evet. Ya evet. Biz kendi cemaatin yardımıyla bir şeyler yapmaya da çalışıyorsak vakıflar, olduğu için, hı. Hı. Yani vakıflar olduğu için elimizi de atamıyoruz. Anladım. Vakıflar bölge müdürlüğü olduğu için elimizi de atamıyoruz. Bir daştına onların izni olmadan bir şey yapamıyoruz. En azından başkanından, belediye başkanından ricamız Hı -hı. şuraya bir sahiplensinler. Şu mazaraya bak ya. Allah belanı versin. Şuraları da bir çekeyim o zaman. Evet. Abla, hemen. Çok teşekkür ben ediyorum. Ben teşekkür ederim. Ee, i̇nşallah Sensiz ses oluruz. Için. Allah, Allah sizden razı olsun. Sizden olsun. de inşallah. İnşallah e, tarihi camimiz evet. hak ettiği değeri bulur diyoruz. Allah çok Allah teşekkür, be. teşekkür ediyoruz. Ben şöyle de bir hemen tamam çekiyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun inşallah. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, Evet. Çeri çekmek istersen bu kamardan sonra çekeriz. İçeride de mi? Çeri çekeriz. Çeri kendi insanlarımızla temizliyoruz. Siz belirtin ben rahatsız etmeyeyim içeriye. Ne var içeride mesela? İsterseniz onu da belirtin. Hani ben girmeyeyim rahatsız etmeyeyim evet, vatandaşı. Evet, temizlik onu biz yapıyoruz. Ha, i̇çerisi evet. Orada sıkıntı yok. Hı -hı. Ama işte şu... Şu manzaran halde evet. Var yani şu şuralara evet. şuraları biz evet. Şimdi yapamıyoruz. Çekiyorum. Anladım, anladım. Ya yani belediyenin bu konuda daha duvarlı, Hı -hı. daha yani gördüğünüz ben gibi evet görelim. tarihi bir cami. Evet. E, Mevli Mevle Mevlevi Hane, Hane cami evet. şerefi, Şerifi 1740, 1740 e, yılında 1100. tarihi bir cami. Evet, Onların tarihi gördüm 2004, 2004 yılında, yılında faaliyete geçmiş. Faaliyete geçmiş cami. ama şu anda e, Terk edilmiş, şu, kendi haline bırakılmış. Kendi haline bırakılmış olduğu belirtiliyor. Evet. Tarihi bir cami İnşallah en kısa süreçte ses olmak dileğiyle hayırlı Teşekkür günler. Ben sağ olun.